Gönlümüzdeki merhamet tohumunun sevda çiçeğine dönüşmesi, imkanları kardeşlerimizle paylaşmakla mümkündür. Allah'a yakınlaşma vesilesi olan kurbanı keserken, bıçağı nefsine çal diyen hikmeti hayata taşıyalım. Türkiye Diyanet Vakfımız uzun yıllardan beri milletimizin gönül emanetlerini yurt dışında ihtiyacı olan kardeşlerimizle paylaşmayı kendisine vazife bilmiş güzide bir kurumumuzdur. Bu kurban ikliminde de bizden aldıkları emanetleri vekaleten Gazze, Afrika ülkeleri, diğer yoksul kardeşlerimiz, deprem bölgesi vesaire ihtiyacı olan insanlara taşımayı vazife edinmiş yüce gönüllü insanlardan müteşekkil bir kurumdur. Paylaşalım, kardeşlik büyüsün.